Merhaba sevgili arslanlar. Evet, buradaysanız Arslan ismiyle bir alakanız var demektir. Peki Arslan ismi ne anlama geliyor? Onun için önce lütfen videomu bir beğenin. Bir de bir iki kelimelik bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz tabii ki sevgili arslanlar. Arslan ismi Türk ve birçok Orta Asya toplumunda yaygın olarak kullanılmaktadır. Türk mitolojisinde ve tarihinde kahramanlık ve liderliğin sembolü olarak kabul edilir. Evet, kahramanlık ve liderliğin sembolü olarak kabul edilen arslan, bu ismi taşıyan bireyler için güç, cesaret, liderlik. Bakın aslanlar, güç, cesaret, liderlik niteliklerini çağrıştırır. Bu ismi taşıyan kişiler de genellikle kararlı, cesur ve başarılı bireyler olarak tanımlanır. Peki Arslan isminin diğer anlamları nedir? Batur, Bahadır, Kahraman, Alp ve Yiğit. Gerçekten aslanın muhteşem anlamları var. Sevgili arslanlar, o halde artık birer tane yorum yazarsınız değil mi? Hoşça kalın.